Fragtist'ten selamlar. Ben Burak Akmenek. Ceyda Doğan Karaş'la beraber bugün size Destiny'den bahsedeceğiz. Ee, tabii ki her zaman olduğu gibi bu videomuz dışında isterseniz oyun incelemesini de fragtist nokta com'da okuyabilirsiniz ayrıntılı olarak. Destiny geldi. Ben bayağı da kendimi gömdüm. Ee, gece gündüz oynadım. Oyunu senin elinden kaparak nefretini kazandım ama
Elimden çalındı resmen ya. Oyun elimden çalındı ya. Var mı böyle bir şey?
ama ben de uzun zamandır bekliyordum, özür dilerim ki ben hani bir konsolcu olmamama karşın ve üstüne üstlük konsolda F P S oynayamamama karşın o kadar güzel, e, videolar yaptılar ki kardeşim insan bekliyor yani hani ister istemez. Adamlar muhteşem.
İşin güzeli Watch Dogs gibi yapmadılar farkındaysanız.
Heh, söyle.
Yani pazarlama taktiği biraz daha profesyoneldi Destiny'nin.
İyiydi, iyiydi. Her şekilde iyiydi.
Daha iyiydi.
O yüzden zaten büyük bir beklenti yarattı. Sizin de bildiğiniz gibi hepimiz bekliyorduk. Oyun en sonunda çıktı. Ee, biz bu incelemeyi birazcık da olsa <clears throat> geç yapıyoruz ama dedik ki tam olsun, güç olmasın. Ee, Destiny'ye ben bayağı bir saatimi yatırdım Ceyda. Ve söyle, sonra ama önce bir şey söyleyeceğim.
O zaman ben sorularımı sorayım mı?
Şunu da söyleyeyim. Normalde ben yani P C oyuncusuyum konsoldan daha ağırlıklı olarak ve çok fazla F P S özellikle konsolda hiç beceremem. Çok fazla değil, hiç beceremem. Ee, ben resmen şeyi araştırdım bir ara. Böyle kaçak olarak falan kanuni olmayan yollar üzerinden ben bunu bir tane fare bağlasam falan diye, diye bile düşündüm ama sonra dedim ki hayır, hani madem bu iş konsola çıktı bu oyun, sen de bunu konsolda oynayacaksın Burak. O yüzden P V P'de çok başarısız oldum. Hani konuşacaksak P V üzerinden konuşalım ama P V P'de hani ne bileyim skorlar herkeste onsa on beşse ben de iki üç falan yapamıyorum çünkü. Hani o hıza uyduramıyorum kendimi.
Hı hı. Ama konsolda zaten F P S evet her zaman zordur. Ben her ben konsolcu bir insan olarak ben konsolda oyun oynamaktan daha fazla zevk alıyorum mesela.
Tamam.
Yani tercih meselesi.
Guardians, there's a great shadow being cast here.
O zaman biliyoruz iki bin on ikiden beri elimizde olan güzel bir pazarlama tekniğiyle karşımıza çıkan bir F P S.
We need your eyes.
Bir de M M O tarafı var.
Evet.
Ben şimdi hem alfasını hem betasını oynadım ama asıl tam versiyonu merak ettiğim kısım şu. M M O yansımasını, bu M M O fikrini yeterince güzel aşılayabilmişler mi oyuncuya?
Hı.
En çok merak ettiğim şey o. Ben tam bir çünkü M M O delisi bir insanım. E, merak da ediyorum.
Hı hı.
Ay, hem F P S hem M M O, acaba M M O tarafı nasıl oldu? Düşüncesi var.
Aslında senden çok, e, paralel giden karakterlerimiz var. Ben de yıllardır M M O R P G oynayan bir adamım. Aynı zamanda F P S'yi çok seven bir adamım. Şimdi orada aslında iki farklı bakış açısı var. Çok haberler sunar gibi olduk ama gerçekten böyle. Yani eğer <clears throat> M M O bakış açısından bakacaksan pek bakılacak hali yok. Çünkü üç tane sınıf var. İşte Hunter, e, Titan, e, bir de Warlock.
Hı hı.
Hani normal bir M M O R P G'de en aşağı sekiz tane sınıf falan görürsün.
Yani doğru.
Veya beş tane görürsün, neyse. Onlar üç tane. E zaten F P S bu. Hani M M O R P G'de bin tane şey yaparsın ve mutlaka zaman harcayacak bir şey bulursun. Meslekleri kasarsın. İşte ex-, yani exploration dediğimiz hani tüm dünyayı dolaşıp keşfetmeye çalışırsın. Hani Birçok şeyi M M O R P G bakımından kesilmiş durumda. Orada o kadar bir şey yok. Dört tane gezegen var.
Evet. R P G kısmını çıkarıp sadece M M O kısmını alıp yani işte bizde üç tane ırk var, üç tane sınıf var.
Bunların sınıf var, ırk değil de ırk, ırk da var aslında.
İşte şey hani insan falan mesela üç tane, iki tane daha ırk var.
Doğru, ırk da var. İnsanla iki tane daha ırk var.
Peki şimdi P V E tarafında e, gezegenler, evet, e, en- o zaman sadece eski Rusya'da oynayabiliyorduk yani direkt dünyaya inebiliyorduk.
Evet. Alfa ve betasında öyleydi.
Alfa Beta'da da öyleydi. P V P'de de tek bir tane harita açıktı o zaman. O da işte e, Capture the Flag tarzında ilerliyordu biraz.
Hı hı hı.
Alan, sadece alan böyle yakalama, en çok orada kalma, ateş etme vesaire o tarz şeyler vardı. E, normalde P V E tarafında e, kaç tane gezegen var toplamda?
Şu an e, dört tane var. E, işte Mars var, Venüs var, Ay var, Dünya var. Bir de böyle gidebildiğin küçük e, işte Darkness'ın böyle sınırı gibi bir yer daha var. Yani P V P kısmında sayarsan, Crucible'ı falan sayarsan belki onun da üstüne ekleyebilirsin ekstradan ama orası P V P alanı ayrı yani.
Anladım. Soru düşünüyorum. Hmm, olur.
Sorma, ben devam edeyim. Tamam.
Hı
E, şimdi bunlara baktığın zaman da her gezegene de ayrı bir ırk atamış gibiler. Yani oradaki işte Ay'a gidiyorsun, Ay'da başka bir ırk var. Venüs'e gidiyorsun, orada başka bir ırk çıkıyor karşına. Yani bunlar birbirinden, e, tabii dünyada da başka ırk var. Hani aslında tüm ırklar dünyada bir, bir şekilde ama ya çok karışık oldu.
hı.
Yani Venüs'teki ırk orada yok mesela, dünyada yok. Neyse. E, yani bunlar orada birbirinden kapışıyor mesela. Hani Ay'a gittiğin zaman diğer iki ırkı birbirinden kapışırken görüyorsun, sen araya dalıyorsun falan gibi şeyler de var.
Hmm.
E, ama orada da biraz bir ne denir, kısırlık var. Yani e, oyunun sonunda söyleyeceğim şeyi başından söyleyeceğim. Şimdi az kaldı, tutuyorum kendimi, söylemeyeyim de. Her şekilde bir devasalığın hani mümkün olan en az seviyede verilmiş durumu söz konusu.
Eksik bir şeyler var yani.
Eksik bir şeyler var. Ama şöyle bir şey var ki bu oyundan alacağın keyfi azaltıyor mu? Hayır. Bilmediğin bir şeyi hani, e, tanımadığın için ondan ne kadar keyif alacağını bilemediğin için çok fazla bir, e, ne kadar senden bir şey çaldığını tabii ki ölçemiyorsun.
We have intel that the enemy is preparing to fortify this location. You know what to do, Guardians. Coded Dispatch follows.
Hı hı.
Ama şu var, acayip bir atmosfer var oyun içerisinde. Yani Venüs'e gidiyorsun, müthiş güzel bu atmosfer. Ay'a gidiyorsun, korku filmi gibi olmuş orası. Onlar çok güzel ama e, aynı zamanda u-, uyguladıkları grafik motoru da inanılmaz bir hava katıyor oyun içerisinde.
Hmm.
Yani o Venüs'te gidip böyle etraf falan seyrediyorsun. O kadar hoşuna gidiyor ki.
O beta yani şimdi alfadan beta tarafına geçtiğimizde hani bu kaplamalarla ve optimizasyon hiçbir sorun yoktu mesela. Çok rahat oynuyordum ben.
Evet. Evet, evet. Şu anda da çok iyi.
Özellikle P S dörtte hala öyleyse o zaman olmuştur bu iş. Yani en azından o bakımdan, grafik bakımından olmuştur diye düşünüyorum.
Olmuş. Aynen öyle. Bu arada şunu da söyleyelim tabii, başından söylemek lazım bunu. Ben PlayStation dört versiyonu oynadım ve, e, ara tedarikten gelen oyun üzerinde konuşuyoruz burada. Sağ olsunlar oyunu bize yolladılar. Çünkü fiyatları da biliyorsun, fiyatları da hani aslında hepimiz şey almak istiyoruz. Collector's Edition almak istiyoruz ama
Ah, ben beyaz PlayStation dörtte şöyle güzel bundle almak istiyorum ama işte kısmet.
yani hatta senden bugün baktık işte Özel versiyonda çelik kutu falan filan var.
Bakalım.
Böyle neler var yani.
Evet. Çok güzel içerikler çıkartmışlar aslında.
Ghost diye bir şey var. Mesela onun betasında da alfasında da görmüştük. İşte Ghost böyle küçük bir, ne diyelim, robot.
Küçük böyle bir tane robot böyle size haritayı gösteriyor, yardımcı oluyor. İşte şuraya gideceksin.
Hatta sizi hayata döndürüyor ilk önce falan.
Evet, en başta aslında şöyle, aa yeniden geldiysen hadi şimdi dünyayı kurtarıyoruz, buradaki ırklar burayı ele geçirmişler, işte Darkness'ı durduracağız gibi böyle bir farklı bir görevle geliyor. Önce bir karanlık bir tünelde başlıyorsunuz zaten. İlk büyük boss'u kesiyorsunuz, ondan sonra açılıyor.
Hı hı.
Yani tabii sadece Rusya'da geçtiği için hani olay. Bir de e, max level kaç şu an?
E, yirmi ama, e, o şeye kadar çıkabiliyor. yirmi iki yirmi altıya kadar falan çıkartabiliyorsun. İşte şey alarak, ne denir, legendary itemları falan ekleyerek öyle bir şey yapabiliyorsun ama şu anda yirmi hani. yirmiden sonra aslında oyun başlıyor, başlıyor diyebiliriz. Bir de tabii şeye girelim. Hani sen dedin ya başında M M O kısmı nasıl falan diye.
Hı hı.
İşte bu klasik Deus Ex'den falan ta yıllar öncesinin Deus Ex'ine başlayan bir şeydir. Ee, F P S karakterine çeşitli yeteneklerin açılması falan gibi. İşte on altıncı level'dan sonra yanlış hatırlamıyorsam alt bir sınıf daha açılıyor.
Yetenek ağacı anlamında mı yoksa?
Değil. Aslında yetenekleri sen pek seçmiyorsun. Onlar da yalnızca açılıyor.
Hı hı.
Öyle bir şey var. Ee, ama en azından hani karakterin ilerleyişini hissetmek anlamında öyle bir avantajı oluyor sana. Hani düz F P S'de gitmiyorsun. Her seferinde farklı yetenekler geliyor. Daha bir karakterin güçleniyor falan. Daha güzel oluyor. Ee, oyun içerisinde loot kısmında, yani loot dediğimiz işte eşya ele geçirme kısmında da bir takım ince ayarlar çekilmesi lazım. Çünkü oyunun en zor, en uyuz tarafına geleyim sana. Boss savaşları inanılmaz uzun sürüyor. Ve oraya grupça giriyorsun. Grubun hepsi de eğer dağılırsa en baştan başlıyorsun.
Peki phase'in en başından mı? Yani haritanın başından.
Yok, son fazın en başından. Yok, son fazın en başından.
Ha, tamam.
Yani boss'un, yani bir boss savaşından önceki şeyden baş, save'den başlıyorsun ama ya o kadar savaşıyorsun, savaşıyorsun, savaşıyorsun gibi savaş en aşağı on beş dakika sürüyor.
Hı hı.
on beş dakika içerisinde senin konsantrasyonunu koruman lazım. Çok fazla hata yapmaman lazım.
Evet, mermi olayı da zaten var.
Yok, onlarda çok sorun yok. Onlar sebil düşüyor. Çok problem yaşamıyorsun.
Ha, iyi.
Yani hard girdiğin zaman bile bosslar biraz seni zorluyor ama mermi konusunda hiçbir zaman problem yaşamıyorsun. Eğer çok saçmalamazsan. Çünkü orada şöyle işliyor, konudan konuya geçiyoruz ama boss'la kapışırken arada gelen ufak yaratıkları kestiğin zaman onlar zaten sana yeterli mermiyi sağlıyor.
Ha, iyi.
Orada problem yaşamıyorsun.
İyi, betasındaki gibi düzenli yapmışlar onu. Betasında da öyleydi.
Oralar güzel. E, ama işte bu en aşağı on beş dakika süren savaşta çok fazla hataya şey yok. Yer yok. Yaptığın zaman hayda sil baştan. Ya zor savaşlar bazen oyundan keyif almanı engelliyor. Yahu mirim. <laughs> Ama öyle.
Ama bir yerden ama bir yeri bir yerlerden zor bir şeylerden kaptırmaları lazım. Her şey öyle kolay kes git hadi level atla bir daha kes daha iyi eşyaları al.
Tamam da zorluk var, zorluk var. Şimdi ben F P S oyuncusuyum. Hani <laughs> tamam eyvallah, buna çok yapamıyorum belki kumandada ama yani biraz burada bipini çıkarmışlar işin. Çok net söyleyeyim yani. Bosslar için falan internette incelemeler okudum, şey yazıyor. Aa, bullet sponge yazıyor. Yani adamda bir şey var. E, Health point var. Oho, senin silahın onlara da pıt pıt vuruyor. Bit bitmiyor savaş yani.
E, partiler maksimum kaç kişiden oluşuyor peki?
altı kişi falan olabiliyor raidler. Şu an işte bizim konuştuğumuz bu hafta yirmi altısında raidler açılacak. Ama şu an ben üç gördüm. üç kişi gidip dalıp işte kesip çıkıyorsun.
O üç kişi, koskoca boss.
Bir de partinin iyi olması lazım.
İlginç mi?
Çünkü haritayı tanımazsan mesela ben benden önce giden tecrübeli adamlar sayesinde haritayı tanıdım ve bazı yerlerde imkanı yok. O adam oraya orayı bana göstermese ben o boss'u kesemem yani. Orayı buluncaya kadar oho.
Ha, belirli kritik noktalardan bekliyorsunuz.
Var var var.
Yani beta'da da vardı.
Tabii tabii.
Böyle örümcek şeklinde boss vardı. İlk benim boss savaşı.
Hmm.
İşte üç kişiyiz. Direkt zaten e, arena kısmına giriyorsunuz. Oradan boss fight'a giriyorsunuz. Hani öyle noktalarda duruyorlar ki hani siz de oralarda durmasanız yüzde yüz öleceksiniz. Çünkü biz seni targetlıyor böyle.
Tabii.
iki saniye içerisinde vuruyor. Hatta salise farkıyla falan ölebiliyorsun. Çok hani kritik ve nokta atışlar yapıyor. Ben o bakımdan yapay zeka hayran kalmıştım.
Hı hı hı.
Ha, evet, betasında bazı saçmalamalar vardı. Hani çok da profesyonel bir yapay zeka yapmamışlar ama orijinalinde şu anki halde nasıl tam versiyonda yapay zeka? Zorluyor mu yani en azından yaratıklar?
Çok zorlamıyor yani ama şey çok zorlaması yerine sana daha fazla yaratık gömerek seni zorlamaya çalışıyor.
Ne?
Üzerine daha fazla adam yolluyor, öyle zorluyor.
Hmm.
Yani çatışmada çok fazla zorlanmıyorsun. Akıllı bir adamsan genel e, stratejiyi, genel haritayı kullanarak e, tüm yaratıkları bir şekilde ne denir hani e, çobanlık yaparak yönlendirebiliyorsan diyeyim.
Hı hı.
E, o zaman bir sorunun yok. Hani adam toplu halde peşinde koşturuyorsun. Kendini açık alan bırakıyorsun kaçacak, kesiyorsun. Çok büyük bir problem olmuyor. Ama onları kesmeye çalışırken boş bıraktığın alanda bir spawn oldu mu geçmiş olsun. O zaman böyle işler biraz <laughs> karışıyor.
Oh.
Reflekslerine falan bakmaya başlıyor iş yani. Ama onun dışında çok büyük problem olmaz.
Bir tane ses geldi onun.
Bir tane ses gelsin. Mert kamera arkasında, Mert'in telefonundan bıdınk geldi, problem değil.
Benim değil. Benim değil ya.
Bıdık.
Ya, ya söyleyecek çok ayrıntı var. Yani bayağı bu video uzun sürebilir. Yani yükleme ekranları mesela hala çok sıkıcı. Böyle uzun uzun bekliyorsun yükleme ekranlarında.
Ha, böyle gemide bekliyorsunuz falan. Benim çok hoşuma gidiyor o yükleme ekranı mesela.
Bekliyorsun. Çok güzel görünüyor ama on beş bin defa görünce ezberliyorsun.
Böyle ama
Yani ben salınımını falan artık sayısını falan söyleyecek haldeyim yani sıkıntıdan.
müzikleri de bu arada yeni müzikler vesaire de ekleniyor mesela.
Onlar çok güzel.
Betasındaki alfasındaki müziklerin aynısı var değil mi?
Hı hı hı. Onlar çok güzel.
Yani.
Bir şey daha söyleyecektim. Bir de şey güzel oldu. Biliyorsun tip oyunlar ilk açıldığı zaman özellikle multiplayer yani çok oyunculu modda e, serverlar falan çöker, korkunç lag olur.
Hı hı.
Burada da oldu ama az oldu. Çabuk topladılar. Sistemi çabuk toparladılar. O da güzel oldu.
Yani Bungie çalışıyor.
Bungie çalışıyor. Aynen öyle. Bir de tabii fena halde bir Halo havası var oyun içerisinde.
Çok normal aslında ama.
Yapacak hiçbir şey yok. Çok da normal. Bence de çok güzel. Yani seviyorsan problem yok. Hani bu iş böyle yapılır.
Evet.
Güzel yapmışlar ama
Ama türün ilk örneğini yaptılar bile. Ben o şekilde düşünüyorum açıkçası.
aynen öyle.
Yani bir M M O'yu, F P S'i evet ben hani alfa beta zamanında böyle bir işte gidip böyle eşya satın almayı, banka sistemini vesaire bunları görmeye çok etkilenmiştim. Hani normalde siz zaten yıllardır M M O R P G oynuyorsunuz.
Hı hı.
İnsan etkileniyor. İşte bunun auction house'uydu, satışlar, ticareti bunları yavaş yavaş muhtemelen ekleyecekler ya da eklediler mi bilmiyorum şu anki haliyle.
Evet. Yok yok henüz yok. Henüz yok.
Çünkü öyle bir açıklama yaptılar diye biliyorum. Bayağı oyuncular arası ticaret olayına girecek.
Tabii ki bu on yıl boyunca bizim cebimizden de bol bol indirilebilir içerik parası çıkacak anlamına geliyor. Paketlere para vereceğiz ama iyi olduktan sonra problem yok. Kaç yıldır World of Warcraft oynuyoruz yani.
Evet, iki bin beş falan.
Yani hani kaç yıl oldu?
O zamandan beri veriyoruz hani ücretini. Verdiğimiz ücretin e- eğlencesi karşılanıyor.
Şeyi yani hani tartışılıyor tabii çok biliyorsun ama yani hani keyif alıyorsan devam edeceksin, problem yok.
Tabii canım.
Yani dediğim gibi konuşacak çok çok ayrıntı var ama ee, toparlamak gerekirse düşünüyorum söylememiz gereken önemli bir şey var mı? Mesela hala crafting yok.
Ha, evet, meslek e, muhabbetleri.
Bir şeyler düşüyor ama hala bir meslek yok mesela ortalıkta görünen. Ee, bir de mesela dungeon'a giriyorsun, işte senin seviyendeyse normal veya hard girebiliyorsun.
Hı hı.
Hard çok da fazla zorlamıyor eğer iyi bir oyuncuysan. Ama onlar bittikten sonra heroic giriyorsun. İşte o heroic'in bir üstüne giriyorsun falan ama aynı harita, aynı haritaya bin defa daha zoruna daha zoruna giriyorsun falan. Böyle biraz Diablo mantığı.
Bir yerden, bir yerden sonra sıkar ama.
Ee, sıkıyor zaten. Ee, hikayeyi zaten çok çabuk bitiriyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra da aynı şeyi yapmak biraz sıkıcı. O, o yüzden çabuk bir şeyler eklemeleri lazım. İşte şimdi yeni yamayına raid gelecek. Hani bunu böyle sık sık yaparlarsa kitleyi belki biraz tutabilirler. Çünkü keyifli bir oyun. Ama seninle konuştuğumuz gibi eğer hani e, çok fazla o derecenin arasını verirlerse şimdilik eksik çıkan bir oyun bence bu.
Evet.
Çok çabuk da çok abuk subuk notlar da aldı biliyorsun. Millet bu ne lan falan diye notlar <laughs> verdi.
Yani çünkü iki, iki yıldır beklenen bir şey ama şu da var.
Sıkılabilir.
Her şeyi hani bir kere de sunmadılar. Muhtemelen dediğiniz gibi e, muhtemelen dediğiniz gibi olacak ama böyle yavaş yavaş, e, hatta bunu daha önceki videolarımızda ve daha önceki aslında video demeyeyim yanlış olmasın düzeltiyorum.
Biraz daha kalabalık çıkabilirlerdi ama.
Benim incelememde de olduğu gibi, Sims dörtte olduğu gibi o kadar eksik bir oyun var ki elinizde. E, bir yerden sonra tamam evet D L C gelecek diye avaz avaz bağırıyorsa oyun, evet insanların canını sıkabilir ama Destiny türünün ilk örneği olduğu için ve ben hani ileride de P C çıkıp çıkmayacak konusunda hiçbir şey söylemiyorlar hala. O söylememeye devam ediyorlar.
Ben olsam çıkarmam.
Ya ben olsam ben de çıkarmam. Çünkü bu kadar, e, konsol üzerinde uğraşıp ondan sonraki P C çok düzgün bir grafik isteyecektir.
İsterim ama. <laughs>
Yani böyle bir canavar gibi bir ekran kartı, bildiğiniz yürüyen bir, e, yaşam formu falan lazım gibi geliyor bana.
Evet.
Biraz abartıyor da olabilirim ama.
Ama sana şunu söyleyeyim, sözüm bitti mi? Devam edeceksen kesmiş olmayayım. Şunu söyleyeyim. Şimdi <coughs> bu tipe bakarsan aslında bu türde mesela PlanetSide vardı.
Hı hı.
PlanetSide güzel bir oyundu ve çok devasa savaşlar yapabiliyorsun. Hala güzel bir oyun devam ediyor. PlanetSide iki güzel bir oyundur. Destiny farklı bir soluk getirdi. Şimdi mutlaka bunun benzeri bir şey P C'de çıkacak. Yani PlanetSide'de çünkü binlerce şey vardı.
Muhtemelen.
İşte tank var, ne bileyim işte uçabiliyorsun, ee, bir sürü yer aracı kullanabiliyorsun falan filan ama bunlarda onlar yok. Bu daha fast, e, ne fast, fast ne?
Evet.
<laughs> Daha bir saf bir, daha, safın da tersini söylemeyi becerdim ya istemeden.
Tebrik ediyorum.
Saf bir F P S. Yani böyle saf bir F P S olarak çıkan bir M M O e, eğiliminde olan bir oyun şu an yok mesela. Öyle bir şey olursa güzel bir yol, güzel bir tür ne olması lazım. Çünkü çok başka konulara gireceğiz ama hani biliyorsun oyunlar çok artık basit daireye gidiyor, durmadan aynı şeyler çıkıp çıkıp duruyor.
Evet. Pişirip pişirip aynı şeyleri önünüze koyduktan sonra oyuncular da bir yerden sonra o türden sıkılıp bırakmaya başlıyorlar. Bir yanda işte Battlefield dörtçüler oluyor, bir yanda Call of Duty'ciler oluyor. Sonra işte G T A giriyor araya, başka bir M M O giriyor. Yok e, en iyi M M O R P G bu oluyor.
Ki bence Call of Duty patlamak üzere. Battlefield böyle giderse bence patlar. Hardline falan yani hani
Ya ikisini de patlatacaklar galiba.
öyle gibi görünüyor ama konumuzun dışına sapmayalım. Konumuz <laughs> Destiny.
Evet, konumuz Destiny. Destiny özünde yani güzel bir oyun gibi duruyor.
Evet. Evet.
E, ve mutlaka ileride gelecekte bize artık oyunculara sunacakları bu ek paketler, D L C'ler ya da yamalar, bunlarla düzeltmelerle muhtemelen daha iyi bir hale gelecek ama işin özeti görünen o ki Destiny için biraz erken. Hani şu an hemen ben satın alayım bir an önce benim olmalı ki ben onlardan biriydim mesela.
Evet.
Direkt, e, PlayStation dördün beyaz bundle'ını alacaktım. Hani görür görmez aşık oldum bundle'a. Ama, e, önce bir incelemeleri okuyup şöyle bir hani, e, özellikle Burak abinin de fikrini aldıktan sonra yani biraz beklemek daha mantıklı gibi geldi. En azından ilk D L C çıkmadan, hani bir D L C çıkmadan almak şu an çok erken.
Evet. Evet.
Çünkü çok çabuk sanırım tüketiliyor oyun.
Evet, çok çabuk tüketiliyor. Bir de yani girecekseniz mutlaka arkadaşlarınızla beraber girin. Tek başınıza eh. Yani dediğim gibi anlatacak çok şey var. Hani açık alanlarda başka oyuncularla beraber falan oynuyorsun ama bu işin asıl eğlencesi hep beraber raidlere ve dungeonlara girdiğin zaman çıkacak.
Evet. Tabii canım.
O belli. O yüzden arkadaşlar bu işe girmeyin. Benden söylemesi.
O zaman bugünlük bu kadar.
O zaman bugünlük bu kadar.
Destiny'nin fi-, yani Destiny işte. Öyle.
Destiny böyle. Eğer incelememizi beğendiyseniz YouTube kanalımıza mutlaka abone olmanızı rica <laughs> çok seviyor bunu Ceyda.
Şuralarda bir yerde çıkacak.
Rica ediyoruz sizden. Bizi takipte kalın. Bakalım Destiny'den sonra hangi oyun incelemesinden, incelemesiyle karşınızda olacağız.
Sürprizler, sürprizler.
Görüşürüz, hoşça kalın.